Evet. Burak, ne düşünüyorsun?
Ekran kartını tamir edeceğiz. YouTube'dan dersler aldık. Çok iyi, önemli derslerdi.
Evet.
Ekran kartı fırınlama. Bazı firmaları aradık. 500 lira falan fiyat çektiler. Baktık evde fırın var. Yapar mıyız dayı dedim. Yaparız dedi. Fırınlayacağız inşallah Allah'ın izniyle. Yağlayıp ballayıp süreceğiz fırına. Çünkü görüntü verdi, artık bir ümidimiz var. Ben olabileceğine inanıyorum.
Burak resmini çekmişti. Bozuk görüntünü.
R9 280X'i İnşallah ayağa kaldırıp şahlandıracağız bugün. Amma vida varmış üstünde be kardeşim. Bu ne ya?
Üzerinde hiçbir kağıt mağıt kalmasın yalnız ha. Hepsini sök. Evet.
Evet, her şeyi söktük.
Kartı söktük. Ne o sarı noktalı şey?
Sarı nokta, onun üzerine termal pedi tekrardan koyacağız.
Dur bakalım. Onun fotoğrafını çekme ihtimalimiz şöyle var galiba.
Bence var, evet, çektim kendim.
Aynen.
Evet, kartımız bu.
Aynen.
Şimdi termal macununu sileceğiz. Ardından fırınlıyoruz.
Hadi bakalım.
Fırına veriyoruz.
Evet, hazırlıklarımız sürüyor. Şimdi
Kolonyayı alayım. Geliyorum.
şu ekran kartını şu tepsinin içine koyacağız. Altına iki tane kaşık koyacağız. Onun üzerine ekran kartı. Bakalım ne olacak. Evet, arkadaşı koyduk şu anda. Aynen. Onu biraz daha şey yapsana şunu. Şöyle biraz daha ileri götür. Aynen. Temas ediyor mu alta? Etmiyor değil mi? Tamam. Aç şimdi fırını. Evet, fırınımız da hazır bu arada. 200 derece. Aç iyice onu, aç. Koyamazsın. Şimdi orta bölümüne koyacaksın onu. Ya oğlum bunu öyle tutman gerek yok. Normal tut koy.
Sen at o zaman.
Lan bırak ne adam.
At at at. O araya sokacaktım da neyse.
Nereye araya? Bir altı mı? Buraya mı?
Yok yok, demirlerin arasına sokuyorsun.
Hadi bakalım gençler. Hadi bakalım, gazamız mübarek ola. Burak süre tut.
Saat kaç?
10 dakika tut çabuk.
10 dakika değil, adam 5 dakika dedi.
Tamam, 5 dakika tut çabuk. Başla.
Tamam, 30 geçiyor. Tam 30 geç atmıştım. Olur. <laughs>
Evet, hala yanmaya devam ediyor. Oğlum bir şey mi yanıyor lan bunun?
Ekran kartımız pişiyor.
Şş, harbi bir şey mi yanıyor Burak? Burak bir şey söyleyeyim mi? Şekli şemal değişiyor mu lan?
Yok yok, değişmiyor bir şey yok.
Hadi bakalım.
7.
Evet, alıyoruz.
Al dayı, al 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 al. Sen al, ben alamam onu. Ben ekran kartından duman çıkıyor. Evet, ekran kartımız hazır.
Evet, soğuma işlemini başlattık. Soğusun bakalım. Kartımız soğudu. Montajları yapılıyor şu anda. Bakalım ne olacak?
Şu an montaj Carlos'unu yapıyorum.
Nasıl bir sonuç alacağız? Biz de merak ile bekliyoruz. Evet, montajımız devam ediyor hala. Az kaldı.
Şu an soğutma sistemlerini Monte Carlo yapıyoruz üzerine. Soğutma sistemlerini montajladıktan sonra
Bakalım olacak mı? Değil mi?
ben olacağına inanıyorum. Güçlü bir arkadaşımız. Yani üzerine bunun su da döküldü. Kimse bilmez onu.
Vay anasını.
Bayağı suyun içinde aylarca beklemiş. Kimsenin haberi yok. Ben bunu tabii.
Suyun içinde aylarca beklemiş. Açık hayattan sonra fark ettim.
Nem ve rutubetin içinde ama Allah'tan köpüğünün içindeydi. Bir şey olmamış o yüzden.
Vay be, nasıl oldu? İşemiş misin köpüğün içinde? Ne oldu?
Yok, boru patlamış. Üstüne su akmış.
Hadi be. Ona rağmen yaşam mücadelesi veriyor.
Ona rağmen demin görüntüyü verdi. Benden onarım paketi kazandı. Ona bu onarımı yapmayı uygun gördük. Ve yaptık. Dayımla birlikte. Bakalım.
Soğutucu bloğumuz takılıyor şimdi. Ana soğutucu bloğu taktıktan sonra
Anne soğutucusunu takacağız. Anne soğutucusunu oturtmak yerine biraz
meşakkatli mi?
diğerlerine göre daha kolay olduğunu hatırlıyorum. Oturdu mu? Haydi. Hadi başarabilirsin.
Galiba oturdu.
Bir yer oturuyor, bir yer oturmuyor. Allah'ım.
Bir tanesini tak o zaman. Sabitle orayı.
Neyse zaten çaprazlama.
Yap bakalım hadi. Ve blok takıldı.
Bloğu monte ettik.
Bakalım neler olacak şimdi görüyoruz. Evet.
Olursa titriyoruz.
Kamerayı devrediyorum. Buyurun.
Evet, artık parça takım uzmanı olan, gerçi onun ellerinde çalıştı yıllar sonra, Nemati Cetel.
Hadi.
Ama bir şey diyeceğim. Bu sefer sabitleme vidasını da tak dayı.
Bir dakika.
Memati Metal.
Memati metal mi? Yok, sabitleme vidasına gerek yok. Şunu takalım. Karanlık yapma.
Bence tak. Bak bu sefer çalışacağını hissediyorum. Her şeye hazır bağlayalım.
Power tuşuna basacağım. Ekranı çek sonra. Bakalım ne olacak. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim dedik.
Çatırt. Pat diye patlıyormuş.
Sağdaki kablo sürtüyor. Nı nı nı. Nı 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 nı.
Ne düşünüyorsun Burak?
Fırınladık.
<laughs>
<laughs> Trollüyorlar sandım, gerçek çıktı.
Ne düşünüyorsun Burak? Burak ne düşünüyorsun? <laughs> Aç aç. Hayır.
Gelecek gelecek.
Hayır yapma bunu. Yapma.
Geldi. Geldi.
Neco Pro 159 neye büyük?
Şey oynuyor bence.
Bir dakika oraya bakacağım. Fan sürtmüyor. Takımda bir sıkıntı var. Abi.
Gençler bu inanılmaz bir şey.
<laughs>
<laughs> Nerede?
Orada zaten driver şeyde. Belgelerime gir. Neco 1.
Ulan bu ne?
Oğlum bir şey takılıydı ya bunda. 1050 takılıydı Burak. Sil onu. Evet bir driver yükleme işlemi yapalım. Bakalım ne olacak. Tekrar dönüyoruz size.
Evet tabi dayımla bu konuda bir iddia koymuştuk.
<clears throat> Evet.
Kalafa gelecekti. Geliyor musun dayı?
Kalafa gelir zaten. Biz gelmek istiyoruz. Oyun bize izin vermiyordu.
Artık.
Herhalde izin verir oyun artık yani.
Evet gençler, bundan sonra evimize gelen misafirlere misafir PC adını verdiğimiz hizmeti de bu ekran kartının çalışmasıyla birlikte kullanıma sunduk. Ömer abi keşke ekran kartını satmasaydın.
Allah Ömer'e verirdik bunu be. Kullanırdı.
Hayır onu değil. 12'inde de aynı sorun vardı. Fırına attığı zaman düzelecekti.
Ne yaptık onu? Sattık mı?
Sattı 150 liraya. Geçmiş olsun.
Ona adam şimdi bunu yapmış.
Sap
Ve 500 lira satıyor olabilir mi şu anda? <laughs> Sadece 10 dakika fırında mı tuttu? Ne diyorsun?
fırınlama işlemi bizden sorulur.